Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Sevgili dinleyiciler, Hakikat Evi'nden hepinize sevgiler, saygılar. Değerli dinleyiciler, daha doğrusu çok değerli, vefakar dinleyicilerimiz. Efendim bugün sizlere hakikat olan bir olayı aktarmak istiyorum. Hem de yakın zamanda olan. Efendim İstanbul'umuzun tarihi ilçesinde bulunan tarihi camimiz Fatih Camii'nin avlusunda çeşitli yaş gruplarının insanlar oturmuş dinleniyorlardı. Caminin Malta kapısından telaşla bir hanım girdi. Yüzünde terler damlıyor, bir taraftan da sinirli kendi kendine konuşuyordu. Allah Allah, ne biçim memleket olduk yahu? Koskoca Fatih'te kuru yolunmuş tavuk bulamıyorum. Ne biçim Müslümanız? Elbette kuru yolunmuş tavuk alacağım. Helal tavuk yedirmem lazım canım misafirlerime. Caminin avlusunda ise banklardan oturan diğer yaşlı insanlar vardı. Bu hanımefendi banklardan birine oturdu. Bir taraftan terini silerken diğer taraftan orada oturan hanımlara da laf atıyordu. Ayol bakar mısınız hanımlar? Şu caminin avlusundan giden gençlere hiç giydikleri kıyafet olmuş mu? Ne öyle yırtık pırtık? Yanındaki hanımlar ilk önce hiç cevap vermediler. Ama kuru yolum tavuk isteyen hanım konuşmasını sürdürdü. Bu sefer sözü cami avlusunda bisiklete binen çocukların annesine laf attı. Yahu şu çocukların anneleri yok mu Allah aşkına? Hiç terbiye vermiyorlar mı? Zamane anneler işte. Çocuk terbiyesi kim, onlar kim? Yanındaki hanımlar bu sefer o bozulmasın diye gayri ihtiyari istemeseler de başını onaylar gibi salladılar. Ama bizim kuru yolum tavuk isteyen teyzemiz adeta makineli tüfek gibi konuşmaya devam ediyordu. Hiç tanımadığı insanları eleştiriyor, onları kötülüyordu. Şimdi sıra mahalledeki komşularına gelmişti. Üst kat komşusunu ne kadar geveze olduğundan, mahalledeki bakkalın kazıkçı olduğundan, gelininin temizlik noktasına titiz olmamasından bahsetti, bahsetti. Bizim kuru yolum tavuk isteyen teyzemiz daha sonra gayet rahatlamış bir şekilde Malta çarşısına doğru gitti. İçinden konuşuyordu yine kendi kendine. Kuru yolum tavuk olacaktı. Helal olan kuru yolum tavuktu elbette. Gerekli özeni göstermeliydi. Birçok insan bu konuda maalesef hassas değildi. Malta çarşısına girerken yıllardır Darüşşafaka Caddesi'nde oturan ve tanıyanların ona Hacı Anne dedikleri Safiye Hanım'ı gördü.
Kendi elinde bastonuyla ağır ağır geliyordu Safiye Hanım. Ehli tasavvuf, kalp gözü açık hanımefendiydi. Gidip elini öpmek istedi Safiye Hanım'ın ama hoca anne elini vermedi. Ve onun da elini tutarak caminin avlusundaki boş bir banka götürüp beraberce oturdular. Yüzü asık ve birazcık da sinirliydi hoca annenin. Bizim kuru yalın tavuk isteyen teyzemiz buna bir anlam veremedi, şaşırdı. Hoca anne sert bir şekilde başladı konuşmaya. Bazı insanlar helal yiyecek konusunda oldukça hassaslar. Bu gayet güzel bir şey. Ama Rabbimiz başka bir şey daha diyor. Sakın ola ölmüş kardeşinizin etini yemeyin diyor ve diyor ki, sizin bir kısmınız diğerlerin dedikodusunu yapmasın. Hiç sizden biriniz ölmüş kardeşin etini yemekten hoşlanır mı? Elbette ondan tiksinirsiniz. Hiç tanımadığımız insanların gıybetini yapmak büyük bir günah ve bir o kadar da çirkindir. Hele hele yakın çevremizde bulunan kişilerin yüzüne karşı söylemeyeceğimiz şeyler arkasından konuşmak ne tiksinti verici bir harekettir. Hoca anne daha sonra kendinden beklenmedik bir hareketle Bismillah diyerek bastonunu aldı ve hiç konuşmadan camiye doğru gitti. Bizim kuru yolu tavuk isteyen, sabahtan beri çarşıyı birbirine katan teyzemiz ise bir süre bankta oturdu. Hoca annenin söyledikleri doğruydu. Ne kadar utanmıştı. Evet, sabahtan beri yapmadığı gıybet kalmamıştı. O da hemen hemen tüm komşuların neredeyse gıybetini yapmıştı. Fakat aklı başına geldi. Hemen tövbe etti ve abdest alma yerinde abdest alarak tazeleyerek camiye doğru gitti. Önce tövbe etmeliydi yaptıklarından. Şükür ki onu uyandıran biri olmuştu. Ya bu şekilde hayatını devam ettirseydi Rabbin huzurunda ne diyecekti? Kuru yolum tavuk araması onu kurtaracak mıydı? Sevgili dinleyiciler, hikayemiz aynen böyle vaki olmuştur. Ayet-i Kerime diyor ki Hucurat Suresi, ey iman edenler, zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşiniz etini yemekten hoşlanır mı? Aynı onun gibi bakın ayet-i kerime. Sevgili dinleyicilerim, vefakar dinleyicilerim. Evet, bazı konularda hassasız. Cenazenin ardından üçüncü günü, kırkıncı günü, elli ikinci günü unutmuyoruz. Sadakalar, yasinler veriyoruz. Ama o kadar ve önemli olan bir de ne vardır? Gıybet var. Elbette helal yiyecek konusunda hassasiyetimiz var. Araştıralım ama daha önemlisi olan bir farz daha var. Gıybet etmemek. Hepinize gıybetsiz anlar diliyorum. Günler, saatler değil. Rabbim her anımızı gıybetsiz geçirmeyi nasip etsin sevgili dinleyiciler. Allah'a emanet olunuz.
Hakikat Evi. Erkam Radyo'da Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi programını dinlediniz.